Size püf noktalardan bahsedeceğim. Çıkarma işlemine başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi bugün çıkarma işlemini öğreneceğiz. Çıkarma işlemini öğreniyorum. Şimdi daha önceki toplama işlemi videomda toplama işlemini öğrenirken toplama işlemini daha kolay öğrenebilmek için, işlemlerimizi daha pratik yapmak için bir parmak oyunundan bahsetmiştim. Bu parmak oyunda videosunu yükledim. O videoyu da izlerseniz bu parmak oyun videosu çıkarma işleminde de çok kullanacağız. Çünkü çıkarma işleminde mesela 8'den 7 çıktı derken hemen 7 parmak çıkarabilmemiz lazım. Hemen parmağımızın 7 parmak ya da 4 3 parmak deyince 3 parmağı hemen açabilmemiz lazım. 3 parmağı çıkartmak için 3 parmakla sayısıyla 3 parmağımızı eşleştirmemiz lazım. Bunun pratik ne kadar pratik yaparsak işlemler sırasında o kadar hız kazanırız ve çıkarma işlemi olsun, toplama işlemi olsun zihnimizde daha çok yer eder. Bunun için parmak oyunu videosunda izlemenizi tavsiye ederim. <clears throat> Şimdi toplama işleminin başarısı için ileriye doğru ritmik saymanın çok önemli olduğundan bahsetmiştim. Şimdi çıkarma işlemlerinde daha pratik olmamız için de geriye doğru ritmik sayma bilmemiz lazım. Özellikle bu ilk aşamada biz birinci sınıf olduğumuz için ilk aşamada 20'den geriye doğru birer birer ritmik saymayı çok iyi bilmemiz lazım. Bunu ezberlememiz lazım. Bunu birinci sınıf olduğumuz için çıkarma işlemine yeni başladığımız için 20'den geriye doğru birer ritmik saymayı çok kullanacağız. Evet, şimdi çocuklar, çıkarma deyince aklımıza ne geliyor? Düşünün bakalım. Çıkarma deyince aklımıza ne geliyor? Burada videoyu durduralım isterseniz. Çıkarma deyince aklınıza ne geldiğini düşünün. Evde annenize, babanıza, abinize, ablanıza, dedenize, ninenize, amcanıza, dayınıza sorun bakalım. Çıkarma deyince aklınıza neler geliyor? Bu cevaplarınızı da videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. <clears throat> Bakalım aklınıza neler gelmiş. Evet, ben de videomu durdurdum. Sizi bekledim, cevaplarınızı bekledim. Bakalım neler gelmiş aklınıza. Şimdi önce çıkarma deyince benim aklıma neler geliyor? Ondan bahsedeyim size. <clears throat> Çıkarma deyince mesela eve misafir geldi. Evde 8 kişi var. 3'ü dışarı çıktı. 3'ü evden dışarı çıktı. Evdeki misafirlerin sayısı azaldı mı, çoğaldı mı? Evde 8 misafir vardı. 3 misafir dışarı çıkınca sayı azaldı mı? Çoğaldı mı? Azaldı, evet.
Bakın misafirler evden çıktı. Yani bulunduğumuz yeri terk ettiler. Bulunduğumuz ortamı terk etti. Evde 8 kişi vardı. O ortamı terk etti, dışarı çıktılar. Ya da diyelim ki sınıftayız. Sınıfta biz 20 kişiyiz. 20 kişiden 6 arkadaşın dışarı çıkarsa acaba sınıftaki öğrenci sayısı azalır mı, çoğalır mı? Evet, azalır. Doğru. Sınıftaki öğrenci sayısı azalır. Çünkü 6 kişi sınıftan çıktı. Sınıftaki terk etti. Sınıfı terk etti. Sınıftan dışarı çıktı. Bulunduğumuz ortamı değiştirdi. Evet, daha önce abaküsle toplama yapmıştık. Şimdi bir de abaküsle çıkarma yapmanın nasıl olduğunu gösterelim. Bakın şurada 5 beyaz, 5 mavi boncuk var, 10 boncuk var. Şimdi bu 10 boncuktan 3 tane çıktı mı kaç kaldı ona bakalım. Hemen şuraya 1, 2, 3. 3 boncuğumuzu ayırdık. Kalanları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 boncuk kaldı. Aynı şekilde bakın burada sarı ve kırmızı boncuklar var. Diyelim ki yine 10 boncuk. 6, 10'dan 6 çıkarsa kaç kaldı? Hemen 6'yı ayırıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'yı ayırdık. Kalanlar 1, 2, 3, 4 boncuk kaldı. Abaküste çıkarma işlemlerinde böyle kullanabiliriz. Evet, çıkarma işlemini bir de başka açıdan bakalım. Bakın çok güzel elmaları bulunan bir elma ağacımız var. Bakın elma ağacının üzerinde sarı ve kırmızı elmalarımız var. Şimdi ağaçta kaç elma var? Önce ağaçtaki elmaları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ağaçta 8 elma var. Şimdi bu 8 elmadan 3 tanesini alıyorum. Bakın 1 aldım. Şu anda elmalar azaldı mı ağaçta? 8 elma var. Bir tane aldım, azaldı. Bir tane daha alıyorum. 2, 3. Bakın elimde 3 elma var. Ağaçta önce 8 elma vardı. 3 elma alınca elmaların sayısı gördüğünüz gibi ağaçta azaldı. 1, 2, 3, 4, 5 elma kaldı. 1, 2. 2 elma daha aldım. Ağaçtaki elmaların sayısı azaldı. 5 elma vardı. 2 elma daha alırsam 1, 2, 3 elma kaldı. Şimdi 2 elma daha alıyorum. Evet, elimde, avucumda elmaların sayısı artarken ağaçtaki elmaların sayısı azaldı. 3 elma vardı. 2 elma daha alınca 1 elma kaldı. Evet, çıkarma işleminde işte elmalar ağacı terk etti. Ağaçtan ayrıldı. Elmalar önce ağaçtaydı. 8 elma varken elmaların hepsi ağaçtaydı. Ama ben elmaları topladıkça elmalar ağaçtan ayrıldı. Ağaçtan ayrıldı. Bulunduğu yerden ayrıldı ve elmaların sayısı azaldı. Çıkarma işleminde de bulunduğu yerden ayrılıp Bulunduğu ortamı terk ettiği zaman çıkarma işleminde sayılar azalıyor. Bakın burada ağaçta 8 elma var. 8 elmadan ben 1, 2, 3, 4 tanesini topladım. Ağaçtan 4 tanesi ayrıldı. Elmaların sayısı azaldı. Evet, çıkarmada anahtar kelimemiz azalmak ya da eksilmek. Ağaçtaki elmaların sayısı eksildi ya da azaldı diyebiliriz. Evet, çıkarma işleminde anahtar kelimemiz azalmak, eksilmek. Burada eksilmek ve azalmak anahtar kelimeler çıkarma işleminin olduğunu gösteriyordu. Eksilmekten eksi işaretini hatırlayalım. Eksi işareti çıkarma işleminde kullanacağımız işaretimizin adı eksi. Daha önce toplama işleminde artı kullanıyorduk artmaktan. Çıkarma işleminde de eksilmekten eksi işaretini kullanıyoruz. Bu işareti unutmayalım. Bu işareti çıkarma işlemlerimizde kullanacağız. Eksi işareti. Evet, şimdi örneklerimizi yapalım. Bakın. Alt alta çıkarma işleminde şu çıkarma çizgisi, bu da az önce bahsettiğim unutmayacağımız eksi işareti. Şimdi çıkarma işlemini nasıl yapacağız bakın. 6'dan 3 çıkarmış. 6 elmam varmış. 3 elmayı çıkardık. 3 elmayı ağaçtan topladık. Ya da sınıfta 6 kişi vardı. 3 kişi çıktı. Sınıfı terk etti. Sınıfta olanların sayısı azaldı. Değil mi? Azaldı. Azalma, eksilme olduğu için çıkarma yapacağız. Bakın. Şu 6'yı çaktırmadan yaklaşıp 6'yı şöyle avucumuz içine aldık. Avucumuzda şu anda kaç var? 6 var. Şimdi 6 varken 3 çıkaracağım. Size bahsettiğim parmak oyunun işte faydası burada devreye giriyor. Şimdi 6'dan 3 çıkaracağım. 6 geriye doğru birer birer 3 olunca kadar sayıyorum. 6, 5, 4, 3. 3 parmak açtım. Parmak oyunda 3 iyi öğrendiğimiz zaman hemen 3 olduğunda duracağız. Evet, 6'dan geriye doğru 1, 2, 3. 3 parmak açacağız. 6, 5, 4, 3. O zaman 3 kalır. 3'ü yazıyoruz. Geldik diğer sorumuza. Yine çıkarma işlem çizgimizi çizdik. Altına eksi işaretimizi de attık. Bakın 8'den 5 çıkacak. 8'i yine çaktırmadan arkadan yaklaşıp 8'i avucuma aldım. Avucumun içinde şu anda 8 var. 8'den 5 çıkaracağız. 8'den 5 çıkaracağız. Yani 8 sayısı 5 eksilecek. Şimdi 8'den geriye doğru 5 parmağımızı açınca kadar sayıyorum. Bak 8, 7, 6, 5, 4, 3. Evet, 5 parmağımızı açtım. 3 kaldı. Parmak oyununu Çok oynarsak bu parmaklarımızı daha rahat açacağız. Evet, 8'den 5 çıktı, 3 kaldı. Bu alt alta çıkarma işlemiydi. Şimdi bir de yan yana çıkarma işleminden bahsedelim. Yine aynı mantığımız devam edecek. 9 eksi 4. 9 eksi 4. 9'dan 4 çıkarsa ya da 9 sayısı 4 azalırsa kaç kalır? Yine 9 sayısına yaklaşıp 9 sayısını avucuma aldım. Avucumda şu anda 9 var. 9'dan birer birer 4 adım geriye gideceğim bakın. 4 adım geriye gideceğim. 9, 8, 7, 6, 5. Bakın 4 adım gittim. 1, 2, 3, 4. 4 adım gittim. 5 kaldı. Tekrar yapıyorum. Avucumda 9 vardı. 4 adım geri gidiyorum. 8, 7, 6, 5. Evet çocuklar, parmak oyununu videosunu izlemenizi tavsiye ederim. Orada parmak oyunu hem eğlenceli bir oyun, arkadaşlarınızla, kardeşinizle, evde anne babanızla oynayabileceğiniz bir oyun. Oynayarak parmak sayılarımızı daha pratik şekilde açıp kapatabiliriz. Geldik diğer sorumuza. 12'den 7 çıktı. 12 sayısı 7 azalırsa, 12 sayısı 7 eksilirse, bakın eksi işaretimiz var. Eksilirse sonucumuzu göreceğiz. 12 sayısını yine şöyle geldik, avucumuza aldık. Avucumda 12 var şu anda. 12'den 7 sayısını çıkaracağım. Yani 12'den 7 adım geriye doğru gideceğim. 12, 11, 10, 9, 8, 7, bak 5 parmak oldu. 6, 5. Evet, 7 parmak gidince 5 kaldı. Bak tekrar gidiyorum. 12'den 7 adım geri gideceğiz. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Evet, 5 olarak sayımızı da buluyoruz. Çocuklar, tekrar hatırlatıyorum. Parmak oyunu videomuzu izleyin. O oyunumuzda oynamaya çalışın. Oynadığınız zaman bu işlemleri çok daha rahat yapacağız. Çıkarma işlemine giriş işlemlerini anlattım. İlerleyen günlerde çıkarma işlemleriyle ilgili problemleri çözmeye devam edeceğiz. Anlamadığınız konularda ya da başka konularda videolar istiyorsanız videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. İyi günler, kolay gelsin.